Real Madrid formasıyla gösterdiği üst düzey performansla dikkatleri üzerine çeken Arda Güler, artık sadece gelecek vadeden genç değil, dünya futbolunun yeni yıldızlarından biri olarak anılıyor. Milli futbolcu hem istatistikleriyle hem de teknik direktör Xabi Alonso'nun oyun planındaki kilit rolüyle İspanya'da manşetlerden inmiyor. İspanyol basınında her gün övgü dolu manşetlerle yer alan Arda için bugün Real Madrid'e yakınlığıyla bilinen Marca gazetesi çarpıcı bir başlık attı. Arda Güler, Xabi Alonso'nun mareşali oldu. Gazetede Alberto Rubio imzalı analizde Arda'nın sahadaki dönüşümü ayrıntılı biçimde incelendi. Uluslararası Spor Çalışmaları Merkezi C S tarafından hazırlanan raporlarda da Arda Güler, iki farklı kategoride dünyanın en iyi U yirmi bir oyuncusu olarak gösterildi. Analizde genç yıldızın takımdaki rolüne dair şu ifadeler yer aldı. Xabi Alonso, Arda'yı ilk başta Tchouaméni'nin yanında konumlandırdı. Ancak onun hücumdaki yaratıcılığını gördükten sonra serbest bıraktı. Arda artık istatistikleriyle büyüleyen bir ofansif orta saha oyuncusu. Bu sezon şimdiye kadar on maçta üç gol ve dört asist yapan milli yıldız, Real Madrid'in hücum hattında belirleyici isimlerden biri haline geldi. Futbol istatistik platformu F bir F verilerine göre Arda Güler, La Liga'da en çok kilit pas üreten onuncu oyuncu, yirmi iki, şutla sonuçlanan pozisyon yaratma kategorisinde yedinci sırada, otuz altı. Genç futbolcu geçtiğimiz haftalarda bir gazetecinin sahada senden ne bekleniyor sorusuna şu yanıtı vermişti. Xabi benden on numara olarak oynamamı, topu yönlendirmemi ve hücumları geliştirmemi istiyor. Teknik direktör Xabi Alonso ise öğrencisini şu sözlerle övmüştü. Kalitesini zaten gösterdi. Şimdi sırada istikrarını kanıtlamak var. Marca, Arda Güler ile Kylian Mbappe arasındaki uyuma da dikkat çekti. Haberde ikili arasında özel bir kimya var denilirken, Real Madrid'in bu sezon attığı yirmi altı golün beşinin Arda-Mbappe işbirliğiyle geldiği belirtildi. C I Es'in yayımladığı iki ayrı raporda Arda Güler dünyanın en etkili genç futbolcularından biri olarak gösterildi. Yüksek baskı altında top tutma kategorisinde yüzde seksen dokuz başarı oranıyla dünya birincisi oldu. Ayrıca takım arkadaşını kaleye en yakın pozisyonda topla buluşturan U yirmi bir oyuncu kategorisinde de zirvede yer aldı.